Hayatım boyunca gördüğüm en iyi setlerden bir tanesi olabilir. Şu bıçağın güzelliğine bakar mısın? Oğlum bu nasıl bir bıçak skini böyle? Yeni set gelmişken de sihirpunk üç nokta sıfır koleksiyonundan bir arkadaşımıza istemiş olduğu bir skin'i hediye ediyorum. Şimdi bugün arkadaşlar aşırı heyecanlıyım. Niye diye soracak olursanız oyuna yepyeni bir set eklendi. Tabii ki doğru bildiğiniz sihirpunk üç nokta sıfır koleksiyonu. Oğlum bu mağaza ne lan böyle? Bir saniye şimdi. Kaplan deşi, operatör, kara borsa kelebek. İlk defa mağazamı bu kadar böyle şavşatlı gördüm. Uzun zamandır mağazada sürekli böyle maviler görüyordum. Bu kadar sarı olunca bir böyle tuhaf hissettim gerçekten. Neyse.
Sen nasıl tontiş, ne kadar yanımda olsan var ya. Var ya.
Konumuza dönelim kardeşim. Sihirpunk üç nokta sıfır koleksiyonu bence gerçekten mükemmel olmuş arkadaşlar. Özellikle bu çakıya bayıldım diyebilirim. Daha doğrusu kelebek bıçak oyundaki en iyi kelebeklerden bir tanesi olabilir bence, öyle düşünüyorum. Ayrıyetten bir arkadaşım da sihirpunk üç nokta sıfır koleksiyonundan istediği bir tane skin'i hediye ediyorum. Katılmayı unutmayın. En azından çıkarsa kendinize bir çakı alabilirsiniz veyahut da vandal alabilirsiniz. Zaten seti bu zamana kadar illaki bir yerlerden görmüş olmanız gerekiyor ama görmeyenler varsa yani Phantom falan aşırı hoş. Bakalım deneyeceğim bugün, ne kadar beğeneceğim, ne kadar beğenmeyeceğim, alınır mı alınmaz mı, her şeyi dürüstçe ileteceğim size kardeşim.
Öyleymiş, tamam. <laughs>
Yani toplamda üç tane skin bulunuyor. Bir tane kelebek bıçağımız, bir tane Phantom bulunuyor. Ayrıca bir tane de Vandal bulunuyor. altı bin yüz V P olması birazcık saçma olmuş arkadaşlar. Yani bu koleksiyonun ederi taş çatlasın, bak yer yerinden oynasın, beş bin yüz kırk V P'lerde falan olması gerekiyor. altı bin yüz yirmi yedi V P bayağı pahalı. Bir de küsuratlı varmış. yirmi yedi V P. Bakalım gerçekten beklentilerim karşılayabilecek mi? Hemen geliyorum V P kısmına şimdi. V P demişken de arkadaşlar en uygun güvenilir V P'leri ucuz pinden alabilirsiniz. yirmi otuz T L daha ucuza V P almak isterseniz ucuz pinden alışveriş yapabilirsiniz. Diğer V P satışı yapan yerlere hitaben yirmi otuz T L daha ucuz. Hemen şimdi geliyorum, ucuz pinden aldığım beş bin V P şöyle bir gönderiyorum canım. beş bin beş yüz elli V P geldi, yedi yüz T L mi gitti şu an benim? Ben galiba en son yemin etmiştim V P almayacağım diye. Şimdi ne oldu bilmiyorum. Şu an toplam hesabımızda altı yüz yedi yüz yetmiş yedi bin V P'miz oldu ve direkt geliyorum koleksiyonu alıyorum arkadaşlar. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın, sizden rica ediyorum. Ver koleksiyonu canım benim. Bir anda şu an cebimden dokuz yüz T L para gitti. Bir anda. Kaplamayı kullanıyorum. Kaplamayı kullanıyorum. Geliyorum buradan bunu da kullanıyorum. Bence koleksiyona mükemmel yakıştı ama diyorum biz bunları yükseltmesek mi? Şu anda radyanitim oldukça az. dört yüz yetmiş radyanitim var arkadaşlar. Ben birikim yapıyorum. Biriktiriyorum ileriye. Hemen şimdi geliyorum ve buradan sihirpunk Vandal'ın ikinci seviyesini açıyorum. E, üçüncü seviyeyi açıyorum. Ve dördüncü seviyeyi videoyu beğenenler için açıyorum. Yapıştırdım. Renk konusunda bayağı bir kararsızım arkadaşlar. Acaba diyorum gelip buradan bu rengini mi kullansam? Yoksa gelip buradan bu rengini mi kullansam? Bence bu renk Viper'lar için. Viper main'seniz bu rengi kullanabilirsiniz. Viper ve Yoru main'ler için güzel gidebilir. Bu renkte Gekko'ya güzel olabilir arkadaşlar. Ayrıyetten tabii ki doğru bildiğiniz Phoenix'e güzel olabilir. Ben Vandal'da arkadaşlar bu aristokrat izlenim veren Vandal'ın rengini çok beğendim ve direkt geliyorum bunu açıyorum. dört yüz kırk radyanitim oldu. Radyanitlerim bitiyor. Kaplama yok ulan. Evet Phantom'cım canım benim. Şimdi sen ikinci seviyeni açıyorum. Üçüncü seviye açıyorum. Allah, radyanitlerim çok gidiyor, çok gidiyor. üç yüzleri gördüm ilk defa. Bu hesap üç yüz radyaniti gördük ilk defa.
Senin kafanı.
Yani Phantom'da da bu yeşil rengi açacağım. Güzel olur bence. Bir değişiklik olsun. Her rengi kullanalım arkadaşlar. Vandal'da sarı renk, Phantom'da ise yeşil renk. Geldim en önemlisine, artık daha fazla bir radyanit vermek istemiyorum. Daha fazla bir radyanit verirsem gerçekten ortalığı kasıp kavuracağım. İkinci seviye açıyorum. Herhalde başka gerek yoktur. Şimdi siz olsanız acaba hangi rengini açardınız arkadaşlar? Bazı arkadaşlarımız bu rengi çok sevmişler. Bunu açardınız diye düşünüyorum. Bu rengi sevenler de vardır yani, güzel bir renk. Ama yani şurada şu renk dururken de kalkıp başka bir renk açar mıydın? Doğru bildim, Açmazdınız. O yüzden direkt açıyorum. Girdiğim zararın ne haddi var ne hesabı var. sekiz yüz T L V P para gitti. Siz yabancı değilsiniz. <laughs> Radyanitlerim gitti, kaplamayı kullanıyorum. Şimdi koleksiyona tekrardan geri dönüş yaptığım zaman bence daha demin söylediğim gibi güzel bir görünüm oldu. Ben kendimi de anlamıyorum. Zaten koleksiyon full artı full. Hani bu hesapta kaç tane Vandal skin var bilmiyorum. Main hesabımda. Şuraya bir bak. yirmi iki tane Vandal skin olmuş. Asili var, Champions'ı var, Ejder'i var, Gaia'sı var. Niye skin alıyorum hala da bilmiyorum. Niye? Acaba niye? Sen alır mıydın? Almazdın. Ne oldu bir anda böyle bana ya? <laughs> Oyuncu kartı nerede bu arada? Bu mu gerçekten oyuncu kartı? Sen galiba ak... <laughs> Benim hesabımda bir tane oyuncu kartı var arkadaşlar. Yani bu zamana kadar aldığıma pişman olmadığım tek oyuncu kartı olabilir. Onu size göstermek istiyorum. Eminim aranızda sizler de beğeneceksinizdir. Nerede bu kart kim bilir. Yani şu kart. Valorant Go B G çok hoş bir kart bence. Yani oyun başladı, elime direkt bıçağı aldım. Bu kadar güzel olamaz. Aşırı hoşuma gitti bıçak. Vereyene mükemmel yakışıyor. Bunu sarı rengini kesinlikle açmalısınız arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Aa, animasyona bak lan. Hemen direkt Fatih Ghost'umu aldım. At kuşunu. Allah'ım sen beni koru canım gitmesin.
Bitmediniz ha.
Arkadan muhakkak birisi gelecektir. Sizde iki tane A F K var maşallah. Hemen sağımda birisi var. Spike bir alamadım şuradan kardeşim. Bir kilimi aldım. Hemen ikinci kilimi de alıyorum. Fulla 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 fulla. Şöyle bıçağıma da bir sallayayım da yeni bıçağıma. Yani seti almış da desinler, tamam. Hemen şuraya şöyle bombayı kuruyorum. Umarım ki B'de fa... Selam canım, kimse var. Bir ses duydum galiba. Üçüncü kilimi de alıyorum. Bismillah bismillah. Aa! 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 <laughs> Oğlum ne oluyor? Hayır ama ya. Yani bizde niye iki tane A F K var canım benim? Ne yapıyorsunuz siz base'de? Ne güzel bela atacaktım arkadaşlar ama gördüğünüz yani sıkıştım orada. Biri sağdan geliyor, biri soldan geliyor. Biri oradan geliyor, biri buradan geliyor. Hazır mısınız? O geliyor. Şu anda aşırı heyecanlıyım. Nasıl bir vandal çok merak ediyorum. Sesi, efektleri falan direkt aldım. Ya bence mükemmel arkadaşlar.
Geldi adam.
Birazcık böyle guluk guluk yani Neptün Vandal'ı andırıyor ama hadi bir fotoğraf çekelim canım. Çek bizim resmimizi. Canım geçebilir miyim? Burada ne trafik ya? İkinci elden direkt Vandal'ımı aldım. Hedefim Eko'ları avlamak arkadaşlar. Ne zaman bunu yapmak istesem başıma gelmeyen şeyler kal... Bak işte bak yani sen çok süper bir adam. Bakayım senin gözlerine. <laughs> Can lazım, can lazım. Hemen şuradan şöyle el baba kendime bir atayım. Bir şey yok kardeşim. Koştum koştum koştum. Bir kilimi aldım. Uf. Vandal işte bu be. İkinci kilimi de alıyorum. Mermi kend... <laughs> Diğeri de kesin Uka'dan gelecekti, öyle düşünüyorum. Acaba Uka'dan mı geliyorsun canım? Neredesin sen? Gel bakalım bir. Ne yapıyorsun le? Az kalsın beni vuracaktı. Shorty'yi patlattı bir yerime. Yok be, default'u biraz kötü gibi sanki. Sen nerede? Arkadaşlar sakın base'e gelmeyin. İlk defa yani bu Cypher bizim biliyorsunuz Türkiye'nin en iyi Cypher'ı. Patlat körü Arifçim. Oğlum ulti açmadı mı ben? Bak şimdi bir tanesi Heaven'dan sıkıyor. Bir kilimi aldım. Ver ver. İşte Reyne'yi bu yüzden seviyorum. Kill aldığınız zaman canınız fulleniyor kardeşim. Öldüm.
Uhu, şimdi diğeri de Heaven'da. Ben geliyorum, ben geliyorum ve burayı da çok güzel temizliyoruz arkadaşlar. O yüzden videoyu beğenmelisiniz diye düşünüyorum bence. Yani şu bıçağın güzelliği şey olsun falan diye söylemiyorum. Gerçekten set çok güzel. Ama videonun başında söylemiş olduğum gibi beş bin V P'lerde olsa daha güzel olurdu. Yani gelen bu V P zamları çok yüksek. O yüzden bu setten alır mısınız almaz mısınız bilmiyorum. Ama şu ana kadar Vandal'a bıçağa alıştım. Bakalım Phantom gerçekten beklentilerimi karşılayabilecek mi? Bu yeşil rengine bayıldım. Hemen şimdi şuraya bir tane körümü atıyorum canım. Bir tane körümü de atıyorum canım. Patlat körü Arif. Gel kardeşim.
Arkandayım.
Hop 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 yavrum. Phantom'ı beğenmedim, yok. Bana kill aldırmadı, Phantom'ı ben. <coughs> ee, Kayocum canım. Vallahi ikisi de orada. Killer beni bekliyor. Canım selam, canım selam, kaçmayın. Dünyanın en iyi chamber olabilirsin. Gerçekten tebrik ediyorum seni. İşte adam bela attı. Helal olsun ya. Ne yapıyorsun chamber? Gözlükleri kaç numara? <laughs> Yok yok, kesinlikle Vandal ya. Vandal, kesinlikle Vandal ve bu rengini açın. Bunu kaç kez söyledim bilmiyorum ama açmalısınız yani arkadaşlar. Güzel bir şeyi övüyorum. Bence de övülmeli. Ah, şu artık bu silahı böyle ağzımın içine sokma. Bunlar ne oğlum? Sen ampulleri parlatıyorsun. Senin vereceğim mahkeme. <laughs> Bunu yapmayan yoktur herhalde ya. Şimdi Phantom'ımı aldım, direkt A'ya doğru ilerleyeceğim. Bakalım şu Phantom gerçekten beni mutlu edebilecek mi? Bak lambada Raze var canım. Güzel. Şimdi Heaven'da var bir tane canım. Hop skör attı. Hop görüşürüz. Phantom'ı da beğendim bu arada. Yavaş yavaş ısınıyorum böyle skinlere. Şimdi şöyle bıçağımı yani sihirpunk çakı. Bak çakıymış. Sallaya sallaya bir gidelim bakalım. Şöyle sağ tık animasyonu bayağı hoş gel. Aha. Lan keşke bıçak atsaydım o chamber'a. Geldim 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 geldim. Oğlum yani Arif'cim killerimi çalıyorsun. Bak ben vuracaktım onları. Yani Phantom'ın şöyle bir hissiyatı var. Sanki sıkıyorsun ama hiç hissettirmiyormuş gibi arkadaşlar. Yumuşak bir hissiyatı var. Böyle Phantom'lara bayılıyorum açık olmak gerekirse. Yani renkleri falan da bayağı bir hoş. Ayrıyetten Sihirpunk üç nokta sıfır koleksiyonundan bir arkadaşımıza istediği bir tane skin'i hediye ediyorum. Artık şu çakıyı mı istersiniz, Phantom'ı mı istersiniz yoksa Vandal'ı mı istersiniz? Orasını tamamen size bırakıyorum arkadaşlar. Ama şansınızı denemeyi unutmayın. Vallahi gördüm onu, vallahi gördüm onu. Hops! <laughs> Poyraz sen mi öldün? Allah'ını seven can versin. Allah'ını seven can versin. Ben gidiyorum, ben gidiyorum. B'ye burada ne işim var benim ya? Burada fight dönüyor, burada kavga var, burada iç savaş var. Oh, vallahi bir atlama geldi arkadaşlar. Oh, B'ye döndüm ama bizimkiler el aldılar. Süper bence. Oğlum bu trapler ne böyle?
Biraz yabancı sulara açılalım diyorum ha.
Direkt dans yap bakayım bir. <laughs> Düşünsenize buradan geliyorsunuz adamları arkalamak için ve bu trapleri yakalanıyorsunuz. Oyunu çıkarmayın, çıkardınız. Artık A oynaya oynaya ciğerim yanar. Bak birimi görüyor musun? Vallahi killerimi çalıyorlar. Hop canım havada. Güzel. Şu bıçakla takmak istiyorum bıçağı. Çakıya takmak istiyorum birini. Heaven'da birisi var.
Tamam abi.
Bıçak açacağım, bıçak açacağım, bıçak bıçak.
Şuraya bir bıçak at.
Kör. Arif kör, Arif kör, Arif kör, Arif kör, Arif kör, Arif. <laughs> Yani buraya girmemen için her şeyi yaptılar. Helal olsun. Vallahi ultim bitecek. Oo kaç kaç kaç. Bir daha çıkacağım ona.
Merhabalar.
Hadi. O da orada.
Aa, yanlışlıkla vurdum.
İyisin.
Ne buldun? Trap mi buldun yine? Allah bilir şimdi nereye açacaksın ya. Hangi uçağın geçmesine engel olacaksın çok merak ediyorum.
Gel.
Nerede trap?
Yukarı bak.
Oğlum duvar mı inşa ediyorsun? <laughs> Temel attı.
Heh.
<laughs> Bak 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 bak. Lan Jet nasıl öldü? Arkadaşlar bu vandalı alın. Bilmiyorum bak kaç defa söyledim ama o kadar güzel bir vandal ki kendi kendine vurduruyor. Ben bir şey yapmıyorum vandalın sayesinde.
Tabii efendim.
Şimdi direkt şuraya şöyle.
Moli lan bu.
Vandal. Bundan sonra en iyi vandalım kategorisine geçtim ve top bir oldun. Haberin olsun yani. Seni kullansınlar, seni alsınlar. Yani eğer ki bu yapmış olduğumuz çekilişi kazanırsanız kesinlikle kendinize vandal alın. Öyle düşünüyorum. Hissiyatı mükemmel. Yani vandalı eline alıyorsun. Sanki böyle elinde bir vandal yokmuş da bir eksik varmış gibi bir izlenim veriyor. Short varmış gibi bir izlenim veriyor. Bu işin gerçeği. Oha, ne diyor? Bıçağımı da sallar. Seyircim ve Skype'dan hile alır. Şimdi oynuyorlar. Gel gel gel. Koş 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 koş. Arkadaşlar killer kaçıyor, killer kaçıyor, killer kaçıyor.
Ay.
Of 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 of, maşallah maşallah maşallah, bugün bu ne oluyor?
Ne var ya bu velet.
Umarım videoyu izlerken de arkadaşlar eğleniyorsunuzdur.
Ya ya sohbetinize doyum olmuyor amına koyayım.
<laughs> Ama yeter ya, bak A'dan çıkıyorum B'ye gidiyorlar. B'den çıkıyorum A'ya gidiyorlar. Vallahi böyle anlaşamayız ya. Arkadaşlar. Biz olacağız, biz adi olmayacağız. Biz de olacağız, biz adi olmayacağız. <laughs> Aşırı eğlenceli bir maç geçiyor. Dur dur bir saniye, bıçağın animasyonunu merak ettim. Normal klasik bir animasyon.
Ne on üç oğlum manyak.
Bu arada Killjoy'a çok güzel yakışıyor bıçak. Tam uyumlu olmuş. Yani bilmiyorum bu sarı rengi hangi ajana uyumlu olabilir? Arkadaşlar ulti ile şerif açtım. Ulti ile şerif açtım. Koşarsam kill aldım bu arada. Görmediler, görmediler. Chamber olmasa orayı silip bir süpürmüştüm ya. Ele al Poyraz bin dört yüz elli V P bir kişiye, videoyu beğenenlerden. Ele aldın bir kişiye bin dört yüz elli V P. Pardon bin sekiz yüz elli V P. Helal. Bakalım gerçekten traplerine kadar güzel bir sayfa mısın merak ediyorum. Ama bu çocuk bela atacak. Bu çocuk o V P'yi kazanacak ama gel gelelim ki arkadaşlar karşı Kayo maalesef ki izin vermiyor. Gayo. Vallahi sıkıldım ya Vandal Phantom oynamaktan. Bir de şöyle bir değişiklik yaptım diyorum, Judge oynayayım böyle.
Efendim.
Deli Pop Judge.
Nerede yaşıyorsun sen?
Yani en iyi Judge.
B.
Allah'ım sen koru. Allah'ım sen koru. Evet Poyraz yine şansın devam ediyor. İlkini aldın güzel. İkinciyi aldın güzel. Alırsan video izleyenlerden bir kişiye bin sekiz yüz elli V P.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Puh Kayo sana puh. Ben daha fazla kill almıyorum.
Kaya koydu yani, onu söyleyeyim sana.
Maçı bitirin, duydunuz mu? otuz bir killim var, asla bir kimse bana kill aldıramaz. Tamam, eğer ki otuz bir kill geçersem de aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Aranızdan bir kişiye bin sekiz yüz elli V P haberiniz olsun. otuz bir kill geçmiyorum. O yüzden short'u alacağım. Yani short'umu aldım. Kimseye zaten vuramam bundan. İnşallah vurmam. Yani ben şu an hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Map'te geziyorum sadece bu kill'i geçmemek için. Yani maç mı gidecek? Gidebilir kardeşim, sorun değil. Çocuklar rica ediyorum şu maçı bitirin de ben kill almak zorunda kalmayayım lütfen. Arif körünü açacağım, oyna. Attım körünü, oynayabilirsin. Helal.
Adamı görüyor ama vurmuyor.
Harbiden öyle bu arada. Adamı görüyorum, vurmuyorum. Oğlum bacaklarımın arasından ulti geçti lan. Allah'ıma şükürler olsun. Oh. Bir an çok korktum arkadaşlar bir kill alacağım diye. Bence çok eğlenceli ve bir o kadar da gerici bir maç değildi. Güzeldi yani açıkçası. Çok fazla kill alamadık ama otuz iki kill'i geçmedim. Söz vermiştim biliyorsunuz. otuz bir kill. Tabi bu sayede de arkadaşlar aranızdan bir kişi de bin sekiz yüz elli V P ve sihirpunk üç nokta sıfır koleksiyonundan bir adet skin kazanacak. Umarım ki ihtiyacı olan birine çıkar. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken yüzünüzde ufak da olsa bir tebessüm olmuştur. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın, seviyorsunuz. Kocaman bir kalp.